Hava ve Uzay Müzesi'ne gitmek isteyenler parmak kaldırsın.
İnşallah yer çekimsiz ortam vardır.
İnşallah. Buradan gidiş. Gidiyoruz. Sağdan mı soldan mı? Sağdan.
Sağ olun. Hangisi Vecihi Hürkuş'un uçağı şu mu?
Bilmiyorum.
Uçakları.
Oraya nasıl insan sığıyormuş? Mustafa abi adına de. Bilge.
Vecihi Hürkuş'un uçağının lansmanını perde altına koymuşlar.
Amerika ve Türkçeler gidebilir.
Elinde kullanıyorsun.
Amerika ve Türkçeler gidebiliriz.
Neyin lansmanı var?
Hürkuş'un, Vecihi Hürkuş'un lansmanı var dedi.
Vecihi Hürkuş'un uçağı. Kuşun.
Bilge sevdin mi? Bak burada ne varmış? Ne?
O beşinciye bak istersen sen de oradan kaldıralım diyorsan kaldıralım.
Boeing Stearman 75.
Savaş 3 savaş pilotu eğitiminde kullanılıyor.
Çift kanatlı eğitim uçakları bunlar.
878 kilo.
Kadınlar
Amerika ve
Yıllar.
üretiyormuş.
Türkçeler gidebilir.
Amerikan Hava ve Deniz Kuvvetleri için.
Kadınlar üretiyormuş.
Biz Türkçeyiz.
Biz Türkçe, Türkçe yazıyor zaten.
Bir de Amerika.
Hayır. Bu, evet, bu İngilizce, bu Türkçe.
Amerika.
Bilge. Bilge buraya bak bakayım. Geç bakayım Kübra, sen de geç şöyle. Buraya bak.
Buradan çıkalım.
Videodayız.
Vecihi yazıyor bak.
Vecihi.
94 yıl sonra yeniden hayat buldu.
Bu uçak hani aynı birebir aynısı mı yoksa?
Fotoğraftan birebir aynısı 94 yıl sonra. Burada yapıldı.
Anladım. Anladım.
Burada yapıldı.
Aktif mi?
Deneme uçuşları da bitti.
Aa.
20-21 Eylül'de de eğitim.
Uzaktan gördüğümüzde çok küçücük görünüyor ya.
Evet. Bilge, Kübra şuraya geçin bakalım bir. Buraya bakın. Buraya bakın. Buraya bakın diyorum, duymuyor.
Mustang. Felistorus Franki. Şu üzerindeki her bir etiketin anlamı düşürdüğü Nazi uçağı kadar.
Evet, 8 tane şey var.
8 Nazi uçağı düşürmüş. Üstelik tek motorlu bir uçak.
Çok güzelmiş ya uçaklar.
Biz nereye geldik? Nasıl geldik buraya? <laughs>
Şu girişte de var.
İkinci Dünya Savaşı'nda kullanılan motosikletlerden.
Kadınlar yapıyormuş.
Baksana kaç silindirli.
Baba, baba, en büyüğü bu.
Heh. Evet.
Baba, bu uçak Ukrayna'da üretilmiş.
Heh.
Adı da N2'ymiş. Ayrıca dünyanın en büyük uçağı rekoruna sahipmiş.
Dünyanın en büyük uçağı.
Ama
Dünyanın en büyük iki kanatlı uçağı. İki kanat.
Antonov 2.
Hocam.
Daha da ileri.
Dünyanın en büyük...
Yalnız orada uçan bir uçak var ha.
bu ne?
Nerede?
Daha ileride gidiyor yani.
Aa.
Ne?
Nasıl?
İnsan bunun içine nasıl?
Aa, eski koltuk kalmış.
Hı.
Bu dünyadaki tek en büyük iki kanatlı uçak burada mı şimdi?
Evet, aynen öyle.
Tek bir tane.
Yani muhtemelen en büyük savaş uçağı mı artık bu ne?
Bunun içine girebiliyor mu?
Gördünüz mü? Bilge yavaş.
Dünya kullanılmış en yaşlı uçak, 85 yaşında.
Aa.
Bu mu?
Evet. 1939 yapımı hala uçuyor.
Ne?
Güzel.
Ne?
Bilge, Bilge, Bilge.
23 Nisan'da 200 tane çocuğumuzu bedava uçurduk. 19 Mayıs'ta 79 tane gencimizi uçurduk. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde 50 tane hanımı uçurduk.
Bununla.
Başka uçak.
Ha, anladım.
Bunu da uçuruyoruz.
Siz pilot musunuz?
Değilim. Ben emekli.
Ha, ben... Hı.
Gözlerini kapat.
Kapattım gözlerimi. Ama düşebilirim bir yere çarpın. Açtım. Vay. Aa, ama bir yerlere dokunmuyoruz burada.
Çok güzel değil mi?
Aynen.
Ama ipe bağlı.
İlk başta görünce birden korktum ben.
İpe bağlı ama.
Kudret ve kabiliyetin mahrum olanlara iltifat olunmaz.
Gelecek gökyüzünde. Baba, şurada future is in the sky, yani gelecek gökyüzünde yazıyor.
Heh. Future is in the sky.
Yani gelecek gökyüzünün içinde.
İstikbal göklerdedir'in İngilizce versiyonu. İstikbal gelecek demek ya.
İstikbal.
Future is in the sky. Remove before flight. Kaç kişilik bu ya? Ha, bu uçak.
Ya çok güzel. İşte
Abi ipe bağlı.
çok güzel ama.
Gerçek gibi aynı.
Gerçek gibi aynı diye.
Çok güzelmiş ya.
Sanki düz gidiyormuş gibi.
Şimdi uçağa binmeye gidiyoruz.
Girişte
Girişteki
Ha, maketlere bakmadık.
Lövyeyi kullanarak kanadı kuyruğu.
Maketler.
Ben gidiyorum uçağa binmeye.
Tamamdır. Aha, ben de geliyorum. Yeşil uçak dedi, helikopter mi yoksa?
Alttan bir girip baksaydık bir şey olmaz. Bir girip bakacağız sadece.
<laughs>
Dokunalım ya, nasıl bir şey?
Aman dikkat, prize takılma da. 18'de açılacakmış. <laughs> Bak el izleri yapmışlar.
El izlerini de yapıştırmışlar.
Arkadan binmişler.
Şeyi çevirdikçe kanatlar da dönüyor. Siz çevirdikçe kanatlar dönüyor. Kanatlar da dönüyor sizle beraber.
Bir gün çok
Ne güzel.
Daha önce 23 Nisan'da çocuklar arasında resim yarışması.
Çocukların resimleri.
Hadi gidelim. Yavaş yavaş çıkın ama. Bak.
Egeciğim 5 dakika sonra gideceğiz, tamam mı? Ben de giyinmeye gitmem lazım çünkü. Herkes giyinmiş, görmüyor musun şey olarak yani böyle takım elbiselerini giymiş. Bu arabada. Hadi oğlum. Tabii.
Hadi.
Kıyafet taşıma şeyi. Göçebe. Tabii.
Oradan Değil mi?
Yok, teşekkür ederim.
Ne diyor?
Başbakan olur dedi diyor.
Ha. Zaten ne dediği anlaşılmıyor. Ben anlamıyorum.
Aynen. Şimdi ne yaptık? Havacılık Müzesi'nden çıktık. Afyonkarahisar'a doğru yol alıyoruz. 87 kilometre kaldı. Ankara Afyonkarahisar yolundayız. Hadi görüşürüz.